Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Opel Astra H arkadaşlar. Aracımıza dokuz inç Android Multimedya uyguladık. Şu anda cihazımızı sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar cihazımız iki RAM otuz iki gigabayt hafızaya sahip ve CarPlay'li. Ee, diğer ekranlar gibi yedi inç sekiz inç değil, gördüğünüz gibi dokuz inç. Yan taraftan da şöyle çek. Ee, cihazımızın kısa menüsü bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi radyomuz aynı bu şekilde. Buradan geri çıkalım. Buradan çoklu menümüze girebiliriz. Bir video açalım. Aracın direksiyon kumandaları full time aktif arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aynı zamanda gece görüşlü geri kameramız. Bunun haricinde cihazımız Android olduğu için Google YouTube'a da girebilirsiniz. CarPlay'imiz de var arkadaşlar. YouTube'u açalım. Gördüğünüz gibi buradan YouTube'dan herhangi bir video film izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bunun yanında Google Play'den farklı uygulamalar indirebilirsiniz. Spotify gibi e, farklı uygulamalarımız da var. Mobil T V gibi farklı uygulamalar da indirebilirsiniz. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Navigasyon sistemini göstereyim. E, buradan direkt navigasyon sistemini açabilirsiniz. Bir dakika. <clears throat> iGO navigasyon sistemimiz, açık adresimizi yazdığımız zaman direkt gideceğimiz adrese bizi götürüyor arkadaşlar. Navigasyon sistemimiz de bu şekilde. Çıkış için direkt buradan bastığımız zaman zaten hemen çıkabiliyoruz. Cihazımız çok güzel, kullanışlı bir cihaz. Ayrıca aracın sürüş konforunu da e, çok gerçekten iyi derecede etkiliyor. Gördüğünüz gibi Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.